Merhaba, ben Bahar Akkol. Bugün sizlere Safranbolu'da aktar dükkanı işleten Habibe Alp'in bitkisel tedavi ve insan psikolojisi üzerine yaptığı önemli açıklamalardan bahsedeceğim. Babasından devraldığı mesleği sürdüren aktar Habibe Alp, bitkisel tedavi yöntemlerinin insan sağlığı açısından önemli olduğunu ancak tek başına yeterli olmadığını vurguladı. Ona göre bireyin psikolojik durumu da tedavi sürecinin ayrılmaz bir parçası. İnsan fıtratında birçok alan var, bunları desteklemek lazım, dedi. Bireyin kendi gücünü fark etmesi gerekiyor diyen Alp, kişinin ruh halinin tedavide büyük bir rol oynadığını belirtti. Özellikle televizyon ve sosyal medyada yer alan bazı haberlerin insanları yanlış yönlendirdiğine dikkat çeken Alp, bireylerin doktora gitmeden bilinçsiz bir şekilde bitkisel tedavi yöntemlerinin ciddi sağlık sorunlarına yol açabileceğini söylüyor. Bütün bitkilerin şifa kaynağı olarak görülmesine karşı çıkan Alp, her bitkinin herkese uygun olmadığını ve mutlaka bilinçli bir şekilde kullanılması gerektiğini ifade etti. Müşterilerinin çoğunun bitkisel ürünleri bilinçsizce talep ettiğini belirten Alp, bu ürünlerin rastgele kullanılmaması gerektiğini de doktor kontrolünün önemini vurguladı. Bitkisel tedaviye başlamadan önce doğru bir değerlendirme yapılması gerektiğini söyleyen Alp, dozaj ve kullanım süresine dikkat edilmesi gerektiğinin altını çizdi. Her bitkinin kendine özgü bir faydası olduğunu belirten aktar Habibe Alp, öksü otu ve sinir otu gibi az bilinen bitkilerinin de sağlık açısından önemli olabileceğini söyledi. Ayrıca Safranbolu'nun en değerli bitkilerinin, bitkilerinden biri olan safranın da şifa kaynağı olduğunu ifade etti. Son olarak aktarlık mesleğinin sadece ticaret amacı taşımadığını, aynı zamanda büyük bir bilgi birikimi gerektirdiğini dile getiren Habibe Alp, bilinçsizce bitki ürünü satılmaması gerektiğini ve bu mesleği yapan kişilerin sorumluluk sahibi olması gerektiğini vurguladı.